Artar, ivme artar, hız azalır. Bu bizim cevabımız. Diğer soruya geçiyorum. Diğer soru tek yarıkta girişim deneyi. Ee, arkadaşlar bu soruyu su gibi düşünmemiz gerekiyor. Eğer su dalgaları buraya çarparsa eğriselleşir. Yani aslında kırınıma uğrar. Dolayısıyla şu nokta, şu nokta, şu noktalar birer dalga cephesi gibi davranır. Biz bunların her birine bir kaynak diyebiliriz. Bize soru diyor ki neden farklı kaynaklar varmış gibi e, girişim deseni oluşuyor. Girişim deseni oluşmasının sebebi bu arkadaşlar. E, ışığın dalga gibi davranıp kırınıma uğraması. Yani aslında su gibi düşünmemiz lazım burada. Ee, diğer soruya geçelim. on ikinci soru zaten çok basitti. Diyor ki bir tane arkadaşımız var. Ee, uzaya baktığı zaman süpernova patlaması sonucu belli bir elektromanyetik dalgaları e, inceliyor. Burada gelen elektromanyetik dalgaların spektrumdaki en yüksek enerjideki dalgalar olduğunu söylüyor. E burada spektrumdaki en yüksek e, enerji bu tarafa doğru gidince artıyor. Gama ışınları, X ışınları, ultraviyole, görünür bölge, infrared, kızılötesi, radyo, mikro bu şekilde ilerliyor. Radyo ile mikronun yeri çok da önemli değil bizim için şu anda. Ee, en yüksek gama ışınları oluyor enerjileri. Diğer soruya geçelim. Bize üç tane kuvvet vermiş. Doğadaki dört temel kuvvetle ilgili X, Y, Z e, kuvvetleri. X demiş gök cisimlerinin birbirine uyguladığı kuvvettir. Bu kütle çekim kuvveti. Y demiş hidrojen atomundaki proton ve elektronun birbirine uyguladığı kuvvet. Bu bir elektrostatik yani elektromanyetik kuvvettir. Z de demiş ki helyum atomunun çekirdeğinde bulunan protonların birbirine uyguladığı kuvvet. Şimdi burada güçlü nükleer kuvvet devreye giriyor. Dolayısıyla X kütle çekim, Y elektromanyetik kuvvet, Z de güçlü nükleer kuvvet oluyor. on dördüncü soru ve son soruya geçelim. Bu çok basit. Bu aslında ortak bir konu. Yani T Y T'de de A Y T'de de çıkabilme ihtimali olan bir soru. Çok basit bir soru. Bize bazı e, görüntüleme cihazları vermiş. Bunların hangisinin ses dalgası kullandığını, hangisinin elektromanyetik dalga kullandığını söylemiş. Ben hepsini tek tek sıraladım. Şıklara göre gideceğiz artık. Şimdi ses dalgaları e, kullanan cihazlar sonar cihazı, ultrason cihazı. Elektromanyetik dalgalar da aslında çok fazla tabii. Buradakileri yazdım sadece. Röntgen X ışınları var. Tomografi X ışınları var. E, bir de termal kamera var. Kızılötesiyle çalışıyor. E, bunlar e, elektromanyetik dalga, sonar ve ultrasonda ses dalgası. Bunlar da e, şıklara göre gidersek cevabımız B şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, e, T Y T ve A Y T sorularını çözdüm. T Y T soruları da önceki videomuzda vardı. E, A Y T Fizik iki bin yirmi beş çıkmış sorularının bütün cevapları bu şekilde. Umarım başarmışsınızdır. Herkesi tebrik ediyorum. Sonuçta bu süreci bitirdiğiniz için aslında zaten bence bir sürü şeyi başardınız.